Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün yeni rozetler geldi. Onları da ücretsiz alabilirsiniz. Şuradan herkese sushi diye bir rozet teklifi geldi. Bu herkese ücretsiz bu arada. Kalan süre altı gün on dokuz saat sonra bitecek. Ben şöyle çok tatlı bir rozet aldım. Sonraki günlerde şunları alacaksınız. Şu kafasında kuşak olan ahtapot, ahtapot şeyi alacaksınız, rozeti. Sonra şurada samuraya benzer bir rozet alacaksınız. Şurada güç puanı ve rozet. Sushi rozeti, şey spreyi. Bu da yeni bir sprey. Üstünde şöyle yıldız var. Yine bir sprey, altın alacaksınız bu sefer de. Böyle değişik bir şey. Bu arada şu ejderha bel kostümü geldi teklif olarak. yüz elli elmasa satılacak şimdi. on üç gün dokuz saat sonra da bunu mücevherle de alabileceksiniz. beş bin mücevhere. Yalnız efsane ya. Şunun görünüşü bile efsane. Ben bunu denemek istiyorum bu arada. Onun atışlarını da görmediyseniz göstermeye çalışacağım. Atışlar efsane ya. Şu diğer küçük robotlarda deneyeceğim bir de. Hani onlar şöyle sıra sıra ya. Onlarda deneyeceğim. Dur bakalım. Bu arada sekmiyor. Niye sekmiyorsa. Şurada deneyeceğim. Neyse, atışlarını göstermiş oldum. Şöyle alev malev atıyor böyle. Efsane. Bu arada etkinliğin bitmesine yirmi saat kırk üç dakika var. Şimdi ben burada kararsız kaldım. Şimdi ben buradaki süper fırsatı mı alayım? Kokorosa'yı mı alayım, yoksa şu hem üç rastgele star hediyesini mi? Aynı zamanda efsanevi star hediyesi de var. Bunu mu alsam diye düşünüyorum. Yoksa şu D P katlayıcı star hediyesi ve iki bin mücevher diyor. Bunlardan birini mi alsam diye düşünüyorum. Kararsız kaldım. Şimdi sekiz bin altı yüz yapmak için bayağı bir saat uğraşmak lazım. Buradan da dört tane yengeç parası veriyor. Yani yüz yüz veriyor ya, dört yüz yengeç parası oluyor.
Ben de şu an altı bin küsür oluyor yani. Alırsam altı bin küsür oluyor. Şunlardan birini mi alsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum. sekiz bin altı yüz de pahalı ya. Bende beş bin beş yüz kırk var. <coughs> sekiz bin altı yüz yapmak için önce sekiz bin yapmam gerekiyor. Bu da bayağı bir uzun sürer. O zamana kadar şey bitmiş olur zaten. Gün bitmiş olur. El Primo sakin ol. El Primo. El Primo'ya bak. Oraya saklandı, çıkmıyor. Çık bakayım. Höst. Tara saldır. Çok yaşayın de diyenleriniz olmuştur. Teşekkür ederim. Al. Oo, dokuzluklarla uğraşıyorlar. Bak bak bak. <laughs> Biri de Supercell yazmış oyuncu adını. İyi. Çıkamazsın oradan. Oo! Adam görünmez oldu, saldırıyor. Ninja rozeti. O bende de var. El Primo. Hava atma El Primo. Havan söner yoksa. Balon gibi söner. yirmi beşlik canlıyı yok ettim. Bravo ki. Colt çok iyiydi bu arada.
Biliyorum Bel geldi. Yalnız alev deseni efsane hoşuma gitti. Şurada alev deseni var ya. Şurada. Pelerinde şurada alev şeyi var. Çok iyi. Bu Fang'in kostümü, Fanatik Fang kostümü yeni yılda mücevherle satılabilir. Onu pek bilmiyoruz ama mücevherle de satılabilir. Şimdilik e-sport, e-spor maçları olduğu için ona şey olsun diye, katkı olsun diye onlara destek destek olun olalım diye şey yapıyorlar. Öyle parayla satıyorlar. Daha sonra işte dediğim gibi elmas ya da mücevherle de satılabilir. Şimdi ben bunu mu alsam? Bir tane efsanevi star hediyesi var. Üç tane rastgele star hediyesi var. Şu Kokorosa var. Şu altı bin sekiz yüz. Ya çok pahalı ya. Supercell niye indirim yapmıyorsun bunlara? İndirim yapmışsın ama insan biraz daha düşürür fiyatını. dört bin, dört bin iki yüz doksan mesela bu. iki bin iki yüz elliye neden indirmedin? Supercell mesela. Bence saçma olmuş. Yani iki bin altı yüz, altı yüz küsür. Ona da indirim yap o zaman. Ki oyuncular rahat bir şekilde alsın. Adamlar öne geçti ya.
Allah Allah. Mac de bana taktı ya. Ben de sana taktım. Gel buraya. İşte bu. Let's go. İşte bu be. Takım gücü. beş bin yedi yüz doksan oldu. Şurada da var. Bunda da tek hesaplaşma oynayacağız. Öyle alırız. Bunda da Moe karakterini oynayacağım. Öyle alırım. Bunda da basit karakterler çıkacak zaten. Rütbeleri düşük ya. Daha yeni çıktığı için rütbesi düşük. Moe karakterine bir de ateş hediye. Terbiyesizlik yapıyor. Terbiyesiz tavukluk yapıyor. Gel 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 Bibi. Da önce şunu alayım. Hey, o benimdi. İyi. Yeho. Moe karakteri süpersin. Oo, üçüncü rütbeye geçtik bir anda. Efsane. Süper. Rockstar Action. Rockstar Action.
Yok, bundan da güç puanı çıktı. Soygun haritası. Hayır, o değil. Soygun haritasında da Moe karakterini oynayayım. Çünkü rütbesi düşük dediğim gibi. Üçüncü rütbeye geçti. Oo, hemen yüz elli elması vermiş. Bu ejderha bel kostümünü almış. Güzel. Ama ben biriktiriyorum. İşte Çin yılı kostümü için biriktiriyorum. O eski görünümleri almak için uğraşıyorum şu an. Onun için elmas biriktiriyorum. Hani yılan Edgar şey gelirse, ee, Kaplan El Primo, onun için biriktiriyorum. Büyük ihtimal bu yıl da gelecek. Yani iki, iki bin yirmi beş yılında. Yeni yılda da gelir büyük ihtimal. Çünkü Onur abi söylemişti. İşte bu, let's go. Çak. Çak bir beşlik. Belle de çok iyi oynadı ama Chuck daha süperdi. Al işte beş bin dokuz yüz doksan oldu. Yani neredeyse altı bin oldu. O altı bin yetmez işte. Şuradan alsam mesela kırk elmas daha gerekiyor diyor. Yani bayağı bir mücevher lazım diyor. Şu batık sandık grifi de alamıyorum. Şimdi bu tek efsanevi ve rastgele star hediyesini alırsam mücevher komple bitecek. Şey, yengeç parası komple bitecek. Ee, iki bin iki yüz elliye bunu alırsam şu teklifi, mega fırsatı. Bir de şunu alırsam kaç kalıyor onu hesaplayacağım. Hesaplayıp geliyorum. Bu arada hesaplayıp geldim. Bu ikisini alabiliyorum. Şu mega fırsatta şu Kokorosa'yı aynı anda alabiliyormuşum. Hesapladım şimdi. üç bin yüz elli kalıyormuş geriye. Önce bunu alayım.
Edgar'ın rozeti çıktı. Güzel. Oo, geliyor. Karanlık Chester geliyor. Karanlık Chester güzel. Ve Kokorosa. Ve tatlı oyuncu simgesi ve rozeti de çıktı. yüz kredi. Şöhrete gitti ya. Onu şeye aktarırım diye düşünüyorum ama ondan da şeye Kenji karakterine aktarmaz. Çünkü şöhrete yükledi. O yüzden o da olmaz. Neyse, ben bunları aldım bugünlük. Neyse, siz de bunu, bu yengeç paralarını şey yapmayı unutmayın, harcamayı unutmayın. Çünkü bu ne mücevhere dönüşecek, ne altına, ne elmasa dönüşecek. O yüzden ne kadar biriktirdiyseniz şu kadar, yani şu tekliflere göre paranız yetiyorsa mesela yengeç parası, ona göre harcayın ki etkinlik bittiğinde kostüm alamamış olmayın yani. Alın ki kostümünüz de olsun. Neyse, vid- videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Seviyorum sizi, bay bay. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size anlık bildirim gelsin. O yüzden bildirimleri açıp tümü yapmayı unutmayın. Neyse, bay bay.